Günaydın arkadaşlarım, vloguma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tatil için son hazırlıklar diyelim. Birkaç alınacak şeyim kaldı, onları alacağım. Sonrasında bavul hazırlığı var, onu yapacağız beraberce. Şimdi AVM'ye geldim. Hadi hep beraber hazırlanalım. Önce bir defakto yapalım. Ne var bir bakalım. İşte bize elbiseler karşılıyor. Çok şık bir elbise. Fiyatına bakalım. 999 TL. Şöyle bir elbise var ama kumaşı hoşuma gitmiyor. Yakar insanı. Geçen seneden kalan bir elbise diye biliyorum bunu. Aslında şurada bir tane var. Çok farklı. Ben seviyorum böyle elbiseleri ama bir şey gördüm şurada. Efil efil. Şöyle. Ne kadarmış? Ha, 1499. Koton'dayız şu an, küpe bakıyoruz.
Çok hoş değil mi?
Denizde falan. O beyaz elbisen ne güzel olabilir biliyor musun? Ay Elif, şuna ben beğendim. Bu ne kadar değişik bir şey. Bakayım şuna. Fiyatı çok uygun bunun, 124 TL. Şöyle bir şey buldum ama kararsızım açıkçası. Farklı durduğu kesin. Şöyle bir şey var. 399 400 TL. Hal hal da güzelmiş bu arada. Bakalım. 200 TL. Yine şöyle bir küpe var. Bakın. Deniz kabuğu şeklinde yine. Nazarlıklı falan böyle. Çeşit çok. Elif de katıldı şimdi bana. Bir ara verdik. Onunla beraber şöyle serin serin buzlu bir içecek içiyoruz. Aldıklarımızı da göstereyim. Penti'den aldıklarımız da var ama birkaç tane aldığımız şeyi göstereyim. Onlar iç çamaşırı, onların haricindekileri. Şöyle küpe. Bu da hal hal. Yine şu şekilde bir küpe aldık. Değişik değişik takarız. Ben de takarım değil mi Elifçim?
Takarsın.
Ha, burada da benim tokalarım var.
Genelde topuz yaparım diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bir şey aldım. Bunu sahil için aldık. Şöyle yine bir toka aldım. Ve tel tokalar. Yani ıvır zıvır şeyler ama ihtiyaç mı? İhtiyaç. Biraz serinleyelim. Bu iyi geldi biliyor musunuz? Çok sıcak gerçekten. Şimdi ne alalım biliyor musunuz? Yüz maskesi. Yüz maskesi alalım diyorum Elifçim.
Olur.
Orada yaparız. İyi olur. Bakım yaparız.
Aynen bakalım.
Kendimize. Nasıl sıcak, nasıl sıcak. Bu sene ayrı bir sıcak var. Kağıt maskelerimizi de aldık. Yine çok sıra var. Rossmann'a gittim. Rossmann'dan şöyle diş fırçaları aldım. Sonrasında şöyle bir diş macunu aldım küçük. Yeter bu zaten. 5 gün boyunca hepimize de yeter. Böyle de bir tane saç boyası aldım. Gitmeden saçımı da boyayacağım. Şimdi bunları da bunun içine koyalım. Diyorum, yemek olayına giriştim. Burada poğaça yaptım. 5 çay gibi yapalım. Gitmeden önce buzdolabını boşalttım. Biberleri falan, biraz da yaprak sarma vardı. Onu pişiriyorum. İşte buzdolabının bazı parçaları vardı. Onları yıkadım. Orayı temizledim. Boşalttım. Şimdilik bizden böyle. Ütülerim nihayet bitti. Sadece bavullara yerleştirilmesi kaldı. Dışarıya da bir göstereyim size. Bakar mısınız? Fırtına çıktı resmen. Ama yine de nemli bir hava var tabii. Şimdi ben bavula yerleştireyim eşyalarımızı. Valizleri getirdim. Şimdi bunların içlerini güzelce dolduralım. Şunu Emir için, bu Elif için, bu da benim için. Önce Emir'i hazırlayabilirim aslında.
Şimdi şöyle bir takım takım yapıyorum ki 2, 3, 4 ve 5. Bir tane de yedek koyalım. 6. Şimdi çamaşırları yerleştiriyorum bizimkileri. Şu da şey. Bu kısma da havluları koydum. Şortları koydum. Yine bir şort var burada. Onu koyayım. Yine şunu bir kahvaltıda falan ya da mayoların üzerine giyilebilir. Bu Akif'in şort. Yine yeni aldığım bir şort ona. Giymemişti bunu. Penti'de indirim vardı bu arada. Oradan aldım. %50 indirim vardı. Bunu da şöyle ilaç çantası yaptım. Bunu da koyalım. Çocuklar için falan. Şöyle bir yere koyayım. Yine bunun içinde güneş kremleri. Emir'in güneş kremi, bizim güneş kremlerimiz var. Sonra yüz yıkama için. Bunu da böyle yapayım. Şunlar var. Bunları da maskeler, yüz maskesi ve saç maskesi. Bunları da şunun içine koyalım. Bu arada kulak içinde böyle bir suya girerken kulağa su girmesin diye aldığım bir aparat. Saç düzleştiricisi, kremlerim, parfümlerim, hyaluronik asitlerim kullandım. Hepsini onun içine boş koydum. Şöyle palet almıştık. Havuzda yüzmesi için. Şunları da koyalım kenarına.
Elde yıkanacak olanları yıkadım. Şimdi bulaşık makinesine efendim çalıştırıyorum. Mutfağı da böyle toparladım. Elif de hazırlıyor bavulunu. Ne koyacaksın başka?
Gecelik falan koyacağım öyle yani. Bir de bikini falan.
Bikinilerim var, gecelik var. Şu eteği de koymak ister misin?
Hı hı.
Bak bu da çok güzel.
Ya kombinleyemedim onu.
Bu
Belki şununla kombinleyebilirim de. Bu uzun mu gelir?
o çok uzun ya ona.
Götüreyim mi bunu? Ama baksana güzel.
Ya güzel ama ona daha böyle hani bilemedim. Pantolonlarla falan belki güzel olabilir o.
Neyse bir bakalım o zaman.
Şort koysaydın. Şort, şort, şort çok lazım çünkü.
Şort bayağı koydum. Çok koydum yani.
Şu elbiseni bir göstersene şunu. Çok güzel.
Şöyle.
Çok şık.
Altına işte spor ayakkabıyla giyeceğim.
Elbiselerin çok güzel.
Ben de çok beğendim. Şu ikisini götüreceğim. Şu ikisini götür. Şu küpeleri götürmek istiyorum bir de. Bir de ekstradan şöyle yıldızlı küpelerim var. Bunları götürmek istiyorum. Başka işte şimdi bakınacağım bir. Ona göre getireceğim. Bir de şey ikinci deliklerim için küçük küçük küpeler var ya, onlardan bulacağım şimdi. Onları da uyumlayacağım, öyle götüreceğim.
Hadi bakalım.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean.
Söylemiş miydim? Akif'in kuzeniyle beraber, onların ailesiyle beraber geldik tatil için. Şimdi burada da kahvaltı yapalım istiyoruz. Ama rüzgar esti. Şöyle bir şey aldım üzerime. Rüzgar esiyor. Çok da durulmaz zaten de kahvaltıdan sonra gideriz. Şöyle bir göstereyim size. Bakar mısınız?
Zaten poğaçamız gelmesin.
Ay abicim başladı artık.
Daha diline düştün, diline.
Yeter de o yeter de artar artar.
O arasına koyacağım ya.
O öyle gibi görünüyor da bu yoğun bir şey.
Ya ben köye gidiyoruz gibi hissediyorum.
Geldi gidiyoruz.
Bu nasıl domates? Artık 6 sene sonra.
Emir'i tanıyoruz, Emir'i döküyoruz.
Baba ben dökmedim işte. Battaniye getirsin mi? Şöyle örtelim bacaklarımızı.
Ya anne, Emir'den aldın seni.
Konyalı izleyicilerime selam olsun. Şu an Konya'nın içinden geçiyoruz. Bu yolu daha önce kullandık mı bilmiyorum ben ama.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze.
Evet, şu an otelimize 28 dakikamız kaldı. Az bir zaman kaldı. Güzel bir yolculuk oldu şu ana kadar. Çocuklar da arkada oyun oynuyorlar. Ağaçların arasından gidiyoruz. Tur otobüsleri görünmeye başladı. Palmiye ağaçları yine. Bu olabilir mi? Otel.
Ben sanmıyorum, buna benzer mi olacak? Daha var. 1.1 kilometre bu değildir.
Arkadaki belki.
Ne kadar ileride olursa o kadar iyi. Denize yakın görünür.
Evet.
Burada bir tane otel var. Aa bak şurada gemilerin olduğu yerse bu otelin arkası.
Bak gemiler.
Şu otel olabilir.
Evet. Geldik. Gemileri gördünüz mü kızlar? Şey, çocuklar.
Ha, orası olabilir.
Evet.
Bak direkleri var solda.
Otelimiz bu olabilir.
Bak, otelimiz işte bu.
Ama biraz daha uzundu ya. Hangisi acaba?
Bu da değil. Bir sonraki.
Bu da değil, evet.
Kavga başladı.
Otelimize geldik.
Kavga etmeden.
Otelimiz Port River.
Benimki daha uzun ve daha...
Antalya. Manavgat'ta.
Benimkisi sen de daha. Ateş etme zamanı. Ona kadar var.
Galiba çok
Eşyalarımızı odalarımıza götürüyorlar. Şu an.
Üstte bizimkiler var. Önce burası olur muhtemelen.